Evet, en son anket U S A Today'in, e, bin kişiyle hem, e, sabit telefon hatları üzerinden hem de cep telefonu üzerinden yaptıkları görüşmelerden oluşuyor. E, verileri aktaralım. E, kongre seçimlerine yüz gün kala U S A Today'in anket verisine göre Demokratlar az bir puan farkıyla Cumhuriyetçilere kıyasla önde. Demokratlar yüzde kırk dört, e, Cumhuriyetçiler yüzde kırk. E, anket verisi de biraz sonra, e, ekrana gelecek. Bu, e, daha önce Haziran ayında yapılmış, e, olan ankette iki siyasi parti arasındaki, e, fark çok çok az, zaten neredeyse başa baştı. Bu kez Demokratlar yüzde kırk dört, Cumhuriyetçiler yüzde kırk. E, bunun dışında anketten, e, öne çıkan, e, verilerden bir diğeri de biraz önce yeni siyasi parti kuruluşunu anlatırken ifade etmiştik ki Amerika'da son kamuoyu yoklamalarında ülke yanlış yönde, e, ülkenin yanlış yönde ilerlediğini düşünenlerin, bunu söyleyenlerin sayısı, e, artışta ve bu ankete göre de, e, yüzde ankete katılanların yüzde yetmiş altısı, e, ülke yanlış yolda görüşünü benimsiyor, yüzde on beşi ise doğru yönde ilerliyor, e, diyor. Ve, e, yine U S A Today'in bir önceki yapmış olduğu ankete göre biraz daha karamsar bir hava var, e, denilebilir. Bir diğer önemli veri yine anketten yansıyan, biraz önce, e, hem Mehmet Sümer hem de Serhan Akif Akyıldız aktarmıştı ekonomiye ilişkin gelen verileri. E, Amerika'da, e, yüz gün kala kongre seçimlerinde, e, atmosferi, iklimi daha çok e, ekonomi, e, verileri, ekonomi şekillendiriyor, yön veriyor diyebiliriz. E, seçmen, e, açısından en önemli konulara baktığımızda, e, ankete göre ekonomi, e, birinci sırada yer alıyor şu yüzde yirmi ile. Seçmen için en önemli konu ekonomi. İkinci sırada, e, enflasyon yüzde on bir, e, kürtaj yüzde on altı ki Anayasa Mahkemesi'nin kürtajı anayasal hak olarak kabul eden kararı iptal etmesinin ardından kürtaj tartışması daha da önem kazanmış gibi görünüyor. Göç ve sınır denetimi ki iki bin on altıya giden, e, süreçte ve o seçimlerde çok belirleyici olmuştu. Yüzde beş, e, düşük bir, e, oran. Silah denetimi, çok peş peşe silahlı saldırıları anlatmıştık, aktarmıştık. Yüzde üç, e, oranında. Hatta seçmen açısından bu önemli olan konulara baktığımızda, e, Covid on dokuz pandemisi artık bu listede neredeyse yer almıyor bile denilebilir. Dolayısıyla en önemli konu seçmen açısından kongre seçimlerine giderken Amerika Kasım ayında ekonomi ve enflasyon.